Arkadaşlar tarihi Kayaköy'deyiz. Kayaköy'de Rum evlerini gösteriyorum şu anda. Burada Rumlar yaşamış. Bu evlerin bütün öz-, tek özelliği ön tarafını, giriş kısmını güneş görmüyor. Güneş arkalarına vuruyor çünkü yaz aylarında serin olsun diye. Burada iki bin beş yüz civarı ev var. Taştan yapılma. Komple düzden ta-, düz, düzme taştan yapılma. Ee, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mustafa Kemal Atatürk nüfus müzakeresi yüzünden buradaki Rumları Yunanistan'a göndermiş, Selanik'e göndermiş. Oradaki Türkleri de buraya getirmiş. Fakat oradan gelen Türkler ovalara yerleşmiş arkadaşlar. Ovasal kesime yerleşmişler. O evler artık koruma altına alınmış. Buraları gelip ziyaret edebiliyorsunuz. E, belli bir para ödeyip giriş parası, e, buraları ziyaret edebiliyorsunuz. Çok güzel yerler var. Bu evlerin her birinin dibinde küp var arkadaşlar. Yağmur suyuyla doluyor. Millet kullanıyor. Kullansın diye zamanında yapmışlar. Çok güzel bir yapıları var. Gezmek, görmek lazım. Buralar çok güzel bir yerler. Ee, yeni eski adı, Rumca adı e, Leviski arkadaşlar bu, bu köyün. Leviski, yeni adı da e, Kayaköy biliyorsunuz. Fethiye'ye yirmi kilometre, yirmi dakika mesafede. E, kaya yolundan giderseniz dağdan, Ovacık yönünden giderseniz de kırk beş dakika, yarım saat dolmuşun durumuna göre değişiyor arkadaşlar. Böyle bir köy burası. E, dört tarafı dağlarla çevrilmiş. E, kışın soğuk olmuyor, yazın çok sıcak olmuyor. E, kış ve yaz bir arada yaşanıyor bu köyde. Bu köyü yaz aylarında birçok turist gezip ziyaret ediyor. Sizler de yerli turist olarak gelip görebilirsiniz. E, gördüğünüzde o zamanın bin dokuz yüz yirmiden önceki mimarinin ne kadar sağlam ve güçlü olduğunu göreceksiniz. Bu evleri gördüğünüz zaman çok şey değişecek gönlünüzde ve beyninizde. Burası gerçekten harika bir yer. Yaşamaya değer bir yer. Ee, bizim Türkler ovaya ekilir biçilir alanlara yerleşmişler. Çünkü o evlerde davar yapma imkanı yok, ahır yapma imkanı yok. Ee, bu nedenle Türkler biliyorsunuz davar işi yapıyor, ee, reçberlik yapıyor. Bu yüzden e, ovaya yerleşmişler. Böyle bir yer burası arkadaşlar. Geldiğiniz, gördüğünüze değer. E, ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki beldeye kadar iyi, iyi günler, hoşça kalın.